He's back! Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Abi şunu yapmayı o kadar çok özlemişim ki anlatamam size. Dostlar, bilmeyen arkadaşlar için telefonumun camı kırıldığı için bir süredir doğru düzgün video çekemiyordum. Sonunda telefonu teslim aldım. Artık sizlerin karşısında yeni videolar ile yolumuza devam edeceğiz. Dostlarım, bugün sizlerle birlikte benden çok istemiş olduğunuz, aynı zamanda unuttuğumuz bir seri olan Cephanelik serisinin bugün yeni bölümüyle karşınızdayım. İşte bugün dostlar sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'ın belki de en sevilen silahlarından biri olan A K yüz on yediyi sizlerle birlikte test edeceğiz. A K yüz on yediyi aslında M on üçün dedesi olarak görebilirsiniz. A K yüz on yedi özellikle Battle Royale modunda çoğu oyuncunun favorisi olan, özellikle yüksek atış hızı ve çok dengeli bir silah olmasıyla birlikte gerçekten çok büyük oranda işlev sunuyor. Bununla birlikte kendisinin geçtiğimiz sezonlarda hasar çarpanının iyileştirilmesi, bununla birlikte mobilite buff'ları alması kendisini gayet kullanışlı bir konuma getiriyor. Çok oyunculu modunda özellikle dengeli bir dizilim tercih ederseniz A K yüz on yedi sizi asla yarı yolda bırakmaz. Ben burada size iki ayrı dizilim veriyorum dostlar. Biri Battle Royale modu için, biri ise çok oyunculu modu için. Eğer hangi oyun tarzı size uyuyorsa o dizilimi kullanabilirsiniz. Sizlerle birlikte dostlar, gameplay'imizle birlikte A K yüz on yedinin nasıl bir performansı var bunu hep birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız o halde gameplay'imize geçelim. Evet, evimizdeyiz dostlar, Crossfire'dayız. A K yüz on yedinin bakalım hem menzilini hem de atış hızının gücünü de test etmek için ideal bir harita olacak. Gerçekten marifetler ne olacak çok merak ediyorum. O zaman başlayalım o halde. Hemen şöyle sayıları da çekeyim de hızlı koşayım. Huhu, koş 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 koş. Hemen şuradan abi. Eğer yukarıdan başlarsanız şu tahta merdivenlerden hızlıca şu zorlu noktaya intikal edin abi. Hop bak bana. Ah, çaldı kilimi. Neyse. Şöyle gel bana. Tamam, güzel. Kilimizi aldık. Ay, onu vurmuşum lan. Fark edememişim o an. Devam edelim. Hop. Neredesin abi? Ee, hop. Vuramadım. Neyse, önemli değil. Aman Allah belanı. Molotov. Bak oğlum, bizi kızarmış piliç yapmaya çalışıyor. Yürü git. Terbiyesiz seni. İlerle hemen şuradan yukarı çık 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 çık. Hop. Şurada. Oğlum kaçma lan. Gel lan buraya. Pişt. Alo. Komşu. Gel lan buraya. Neyse, yeniden doldurayım da bekleyeyim abi. Hop. Hop. Gelecek mi gelmeyeceğim mi? Geleyim mi gideyim mi? Karar ver. Allah belanı, oradan geliyormuş. Abi şu akbaba avantajına gelen can yenileme özelliği var ya, çok güzel oldu yani. Yerden mermi alıyorsunuz. Aldığınız mermi eğer sağlığınızı kaybettiyseniz sağlığınızı yenilemenize yardım ediyor. O çok güzel bir şey ya. Allah belanı. La abi toksik gibi molotof spamı yapıp durma ya. Ya yemin ediyorum Ruslar her oyunu neden toksikleştirmek için yani uğraşıyorlar, ben onu anlamıyorum. Her neyse bari devam edelim. La puh, senin ben kalıbına tüküreyim he mi ya? Ulan oraya sıçrayan mayın koyuyorlar, bir sinirim bozuluyor var ya. Tam gidiyorum zorlu noktaya, o sırada beni alıyorlar. Lan vur şunu, iki saattir vuramadım. Devam et abi. Hemen şuradan merdivenlerden çıkın da belki karşı tarafı abluka altına alabilirim. Abi nerede bu? Duvarların arkasında pusmuş. Aha gördüm. Lan, lan. Vuramadım ya. Abi şuradan bir göster kendini bana. Aha gördüm, tamam. Hit marker'ı buldum. Allah belanı, sen nereden geldin? Lan geri git. Allah'ım, botlardan da korkar olduk var ya. Sporcuları bırak, hackerlardan bile iyi oynuyor botlar. Her bir böyle komik bir durum içinde kaldık. Devam edelim abi, şuradan bari zor noktayı almaya çalışacağım. Gel buraya. Allah senin belanı versin lan. M on altıcı toksik pushed. Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen şuradan bari gidelim. Yolla şunu. La oğlum duvara çarptı yani. La bu avcı katil dronlarının yapay zekasını mı düzeltmeleri lazım ya. Tam yolladığımızda saçma sapan bir şekilde duvara falan çarpıyor. Şunu da aldım abi. Hop şöyle doldur abi. Hop seni de aldım. Tamam da hop hop hop. Abo. Dur dur dur. Ay. Abi Equalizer ne ya? Of. Rank maçında var ya, bundan var ya tiksinti geldi. Her yerden geliyor. Diğer açlı bot. Bak botlar bir taraftan, toksikler bir taraftan. Tut lan şunu. Allah'ım vuramadım. Neyse önemli değil. Şöyle vururlar zaten. Eğer onu vuramazsanız var ya, ben bir şey bilmiyorum zaten. Hop. Abi dur, oradan biri gelebilir. Hop kalkanımızı koyduk. Çok güzel. Şunu da fırlattım. Tamamdır. Orayı bir süre yine de korumuş olduk. Tamam, köpeğini indirdiler. Aa buradan biri gelecek abi, hissediyorum. Aha geliyor. Gel bana. Kinetik açmış. Yapabileceğim bir şey yok orada. Kinetik zırha karşı koyamazdım. Neyse bari bu zorlu noktayı alamazsak da yukarı doğru devam edelim. Hop seni de aldım. Çok güzel. Geri dönüş madalyası. Oğlum iki saattir kill alamamış mıyız ya? Ee, hemen şuradan koydum şunu abi. Şuradan gelen falan olursa. Hop şöyle de nöbetçi silahını da yerleştirdim. Harikasın. Şöyle yerimizi de alalım abi. Ben buraya geçtiysem zaten maç bitmiştir abi. Tamam. Güzelce buradan alırız milleti zaten. Bu arada nöbetçi silahı da oradan bize atış desteği de sağlıyor. Güzel bir firepower. Şuradan kapıyı bekleyeceğim abi. La hadi daha. Gelen yok mu? Abi genelde gelen bir... Oha birini vurdular la. Nasıl, nereden öldü oğlum o? Gelmiyorlar ama bunlar başka bir yere mi pusmuş? Sol köşeye doğru bakıyorum ama yok. Birini göremedim.
Şöyle abi ayak seslerini duyuyorum ama gelen yok. Herhalde aşağıda vuruyorlar. Lan oğlum iki saattir nasıl vuruyorsunuz lan? Doldurayım da şunu. Hah geldi. İkinci. Tamam kaçtı, vuramadım. Neyse mermim bitti. Aha dur dur. Ha, oradan ateş. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oradan pusuculuk yapıp toksiklik yapıyorlar ya. Abi Ruslar neden bir oyuna girdikleri zaman toksikliğin dünya markası olarak anılmak zorundalar? Abi bot. Yine mi bot o? Allah'ım ya Rabbim ya. Şu botları benden uzak tutun. Hop. Selamun aleyküm. Seni de indirdim. Güzel. Hadi son on sayımı yirmi sayımı ne kaldı zaten. Şunu da yolla abi. Kimse de geçemez. M P yolladı. Lanet olsun. Aa biri geliyor abi. Hissediyorum. Aha dur geliyor. O, neredesin abi? Oradan gelir sandım ya. Diğer kapıdan geçmiş. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum bizim bu takım arkadaşlar harbiden aptal ya. Bak yap, ne desem var ya. Bilemiyorum. Kelimeleri seçemiyorum. Bak ben orada zorlu noktayı savunmak için vatan savunması yapıyorum. Bunlar dışarıda kill kasma peşinde. Hay senin altın desenini yani eşekler kaçırsın. Maksimum bende de hakaret bu kadar oluyor yani. Her neyse bari öteki zorlu noktaya geçek de en azından onu alalım bari. Hop bidik. Şuradan çıkalım. Ee, hop. Şuradan bakayım abi çıkan var mı? Aha gördüm. Güzel. Aa, kilimi çaldı. Neyse önemli değil. Aa M V P'yim. Eğer bozmazsak M V P'yiz. Hadi bakalım. Şunu yolladım abi. Şuradan gelme ihtimali. O Molotov'un efekti de çok güzel la. Tip on dokuzun mitik çarkındaki. Aman. Aman aman vurmayın. Vurmayın. Hayır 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 hayır. Ah sonunda maç bitti. Huh. Dostlar şunu söylemek gerekirse A K yüz on yedi menzil anlamında gerçekten çok iyi bir mekanik sunuyor. Bununla birlikte atış hızı zaten çok iyi bir seviyede. Dolum hızı da gayet ideal. İsterseniz Battle Royale modunda, isterseniz çok oyunculu modunda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. A K yüz on yediye notum on üzerinden on. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte oyunun en sevilen silahlarından biri olan A K yüz on yediyi sizlerle birlikte test ettik. Sizler A K yüz on yediyi ne sıklıkla kullanıyorsunuz veya A K yüz on yedi hakkındaki yorumlarınız neler? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir ya da bana süper teşekkürler yoluyla ufak bağışlar yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.